Yenigün T V ekranlarında spor haberleriyle sizlerleyiz. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç Cuma, İzmir ve Ege bölgesinde öne çıkan spor haberlerini sizler için derledik. Göztepe'nin orta saha yükünü genç oyuncu Yalçın Kayan çekiyor. Genç oyuncu tüm maçlarda son düdüğe kadar sahada kaldı. Göztepe'de orta saha oyuncusu Yalçın Kayan, geride kalan altı maçın tamamında doksanar dakika sahada kaldı. Polonyalı kaleci Lis'le birlikte maçların tamamında görev yapan yirmi dört yaşındaki futbolcu, teknik direktör Kukovic'in vazgeçilmezi oldu. Yalçın, geçen sezonda playofflar dahil otuz dört karşılaşmada görev alıp iki bin sekiz yüz yirmi bir dakika sahada kaldı ve iki kez fileleri havalandırdı. Öte yandan göz gözle tedavisi devam eden İsmail Köybaşı Adanaspor maçında forma giymeyecek. Altay yarın deplasmanda Giresunspor'a konuk olacak. Siyah beyazlı ekibin mücadelesi saat on altıda başlayacak. Trendyol birinci Lig'de üst üste üç mağlubiyet aldıktan sonra son maçında evinde Bodrum Futbol Kulübü ile bir bir berabere kalan Altay yarın deplasmanda Giresunspor'la kozlarını paylaşacak. Çotanak Spor Kompleksi'nde saat on altıda başlayacak müsabakayı Burak Olcar yönetecek. Ligde dört puanla on altıncı sırada yer alan Altay, aynı puanla bir basamak üstünde yer alan rakibini mağlup ederek düşme hattından kurtulmayı hedefliyor. Karşıyaka üç yıl önce Turgutluspor'a karşı Antalya'da kaybettiği final maçının rövanşını pazar günü almak istiyor. T F F üçüncü Lig ikinci grupta üçte üç yaparak liderlik koltuğunda oturan Karşıyaka, pazar günü Turgutluspor'la üç yıllık hesabı kesmeye çalışacak. İki Ege ekibi son olarak yirmi altı Temmuz iki bin yirmide Antalya'daki playoff finalinde karşılaştı. Mardan Stadı'ndaki maçın galibi penaltı atışlarında belli oldu. Seri penaltı atışları sonunda Turgutluspor Kafkaf'ı yenerek ikinci lige çıktı. Karşıyaka bu sezon Yıldızlar Topluluğu kadrosuyla üç haftada dokuz puan toplarken Turgutluspor ise yedi puanla rakibinin ensesine yapıştı. Manisa Futbol Kulübü yarın deplasmanda Gençler Birliği ile karşılaşacak. Maç saat on dokuzda başlayacak. Manisa Futbol Kulübü birinci Lig'in yedinci haftasında yarın deplasmanda Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek. Eryaman Stadı'nda saat on dokuzda başlayacak müsabakada Mehmet Türkmen görev yapacak. Siyah beyazlılarda Göztepe karşılaşmasında kırmızı kart gören stoper Grovats müsabakada görev almayacak. Filenin Efeleri iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları elemeleri için yarın Sırbistan ile karşılaşacak. Maç sabah yedide başlayacak. A Milli Erkek Voleybol takımı Japonya'da düzenlenecek iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları elemelerinde B grubunda mücadele edecek. Filenin Efeleri grubunda Amerika Birleşik Devletleri, Slovenya, Sırbistan, Tunus, Mısır ve Finlandiya yer alıyor. Aynı yıldızlı ekibimiz yarın Türkiye saatiyle yedide Sırbistan ile karşılaşacak. Kupa Voley Kadınlar'da A ve B grubu maçlarına İzmir ev sahipliği yapacak.
İzmir Atatürk Voleybol Salonu'nda yarın A grubunda saat on beşte Kuzeyboru P T T, aynı salonda B grubunda ise on sekizde Çukurova Belediyesi ile Muratpaşa Belediyesi müsabakaları oynanacak. C grubu müsabakaları Bursa'da oynanacak. İzmirli spor severler pazar günü P T T Nilüfer Belediyesi, Muratpaşa Belediyesi Galatasaray, pazartesi günü ise Nilüfer Belediyesi Kuzeyboru, Galatasaray Çukurova Belediyesi maçlarını takip edebilecek. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç Cuma, İzmir'de Spor Ekstra programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.